Victoria eyaletinin güneyindeki Great Ocean Road'a geldik. Çok güzel bir yer. Harikulade manzara var. Yol harika. Tam böyle motorcular için mükemmel bir rota aslında. Epey bir motorcu gördüm ben bu yolda. Bu yolun şöyle bir anlamı var. Birinci Dünya Savaşı'nda yaralanan askerler buraya gelip bu inşaatta çalışmışlar veya orada görev yapanlar. Şurada diyor ki Türkiye'de dahil olmak üzere toplam altmış bin asker ölmüş. on iki bini Anzak askerleri, sadece Avustralya değil Yeni Zelanda ile birlikte Türkiye'de hayatını kaybetti. on beş bin kilometre öteye gidip insanları kurban ettiler. O insanlar geldikten sonra onların bir anlamda rehabilitasyonu için de kullanılmış. Hem yerleşmeleri hem çalışmaları sağlanmış. Bu anıtı da onların hatırasına yapmışlar. Nereye devam ediyoruz? Biz bu yolu takip ederek Warrnambool'a kadar gideceğiz. Bakalım Warrnambool'a varabilecek miyiz? Vardığımızda ne bulacağız? Hadi delikanlı. Devam. Doğru gidiyoruz. Delikanlı boğuluyor. Bakın şuradaki delikanlıya. Nereyi seyrediyor biliyor musunuz? Hoppa bak bak. Sahibi muhtemelen orada surf yapıyor. Onu seyrediyor. Çok yüksek dalga henüz yok. Evet geliyor geliyor. O dalga güzel. Yakal onu yakal onu. Abi binsene. Aa bak çok güzel dalga. Oho. Acemi sörfçülere denk geldik. Yok, gençlere hak veriyorum Allah için. Bu dalgada ha, olmaz. Ben ineyim bakayım yapayım diyeceğim ama <laughs> yemiyor. <laughs> Vallahi şanslarına ve benim şansıma dalgalar yetersiz. Çok zayıf geliyor dalgalar. Ama eminim ki burada çok sağlam dalga çıkışı var. Bu arada yolda gelirken inanılmaz bir şekilde yağmura denk geliyorum. Bir yağıyor bir yağmıyor, anlayamadım. Nasıl ya dedim, böyle hem yağmur var hem yağmur yok. yüz metre sonra var, yüz metre sonra yok. <laughs> Sonra anladım. Dalgalar öyle kenara çarpıyor ki yukarıya böyle hani şelalelerde olur ya, uzakta dursanız bile yağmur gelir. Yolu ıslıyor olduğu gibi ben yağmur yağıyor zannediyorum. Sonra bir bölümde yüksek bir bölüm olduğu için oraya düşmüyor falan. <laughs> Böyle. Burası bayağı ıslak zemine sahip yani yağmur yağmasa da.
Of of of, dalgalara bak. Yani gerçekten çok güzel. Motorumuz da orada. Yani bu yol okyanusla beraber gidiyor. Onlarca kilometre. İnanılmaz güzel manzaralar var. Muhteşem okyanus yolundayız ama gerçekten muhteşem. Emirhan bak göndereceğim güneşe doğru. <laughs> Gönder abi diyorsun ya. Gönder bir kilometre öyle. Bakalım ne olacak. Teşekkürler Emirhan'cığım. Sayende Avustralya'da drone uçuruyorum ya. Bak yukarıda bu görüntüyle. E şöyle birkaç kilometre göndereyim bakalım ne oluyor. <laughs>